Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fakir arkadaşlar. Bugün evimin karşısında böyle bir restoran yapılmış. Çok güzel değil mi arkadaşlar restoran? Evet, çok güzel ya. Neyse, altından yapılmış zeminleri. Arkadaşlar neyse arkadaşlar, ben bugün bu evimi sattım ve yeni ev alacağım kendime arkadaşlar. Şuradan bir yerden yeni ev aldım. Evet, işte emlakçı da burada. Emlakçı bey merhaba.
Merhaba beyefendi.
Beyefendi, siz niye elmas seti giydiniz?
Beyefendi ben giyerim, sana ne lan? Senin elması ver al evi, tamam mı?
Tamam, alın. Arkadaşlar bu arada saçım sonunda çıktı ya. Kel saçı sevmiyorum. Hadi beyefendi gidin. Arkadaşlar yeni evim beş altmış dörtlük elmaslık güzel bir villa ev. Arkadaşlar burada oturma yerim var. Televizyonum var. Bilgisayarım var. Burada sandığım var. Sandığımın içine elmaslarımı yerleştirdim. Zenginin verdiği elmaslar yanındaydı. O, oraya elmasları yerleştirdim. Dedim ki emlakçı bey, bu eşyaları benim evimin içine koyun, bir de pa- parayı ver. Beyefendi gider misiniz? Tamam, gidiyorum. İşte ben de sattım evi. Sonra da bu evi sattım. Artık gidebilirim bu şehirden. Evet. O evi de sattım. O evi beş altmış dört elmas sattım ya. Bu ilk evim, bu şehirdeki ilk evim bu fakir beyin eviydi. Başka kimseyi bu şehirde ev satmadım ama başka şehirlerde adamlara ev sattım tabii ki de. Evet, zengine bu güzel haberi vermem lazım. Kendime yeni ev aldığımı zengine söyleyeceğim. Ara zengini de ver, ara. Alo zengin. Fakir merhaba. Zengin, kendime şöyle şuradan bir yerden kendime güzel bir ev yaptırdım ve o evi satın aldım. Zengin, evimin içi çok güzel ya. Senin verdiğin elmas blokları da sandığıma yerleştirdim bak. Oo, hayırlı uğurlu olsun. Nerede evin? Şurada bir tane yol yapılmış, görürsün zaten. Benim evimin yanında bir tane yol var ya. O yoldan böyle dümdüz gidiyorsun. E, bir ev var, orası benim evim. Çok büyük bir ev ve çok güzel. Geniş içi. Tamam, geliyorum. Evet, zengin de geliyor evime. Arkadaşlar şu an mutfaktaki eşyalarla kendi saçımı boyadım. Siyah yaptım ya. Mavi saç ne demek? Saçım mavi çıkmış. Yatağım da mavi. Ama artık siyah saçım var. Şu zengin gelsin. Zengini bekleyelim hadi. Arkadaşlar merhaba, ben zengin. Arkadaşlar şimdi zenginin evine gideceğim. İşte fakirin yani zengin de ne? Zengin benim. O fakir. İyi ki benim ismim zengin. on iki fakir. Fakir nasıl bir isim ya? Hop, hop. Arkadaşlar şimdi fakirin evine gidelim.
Evet. Fakir tık tık kapıyı aç. Yeni evin uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun. Aç kapıyı aç fakir. Zengin evin kapısı açık gel. Kapıyı niye kilitlemedin lan? Evde ben varım, kim girecek? Heh. Oo, evin içi çok güzelmiş. Burada bilgisayarım var. Burada oturma yeri var, televizyon yeri. Burada da benim sana verdiğim elmasları koymuşsun. Burada da güzel bir büyük bir mutfağım var. Ee, ne yapıyorsun fakir? Yeni evin hayırlı uğurlu olsun. Evet ya. Ben restoranta gidiyorum. Karnım aç. Evini gördüm yeter. Yanıma biraz elmas alayım arkadaşlar. Şimdi restoranta gideceğim. Zaten vardı ki benim yanımda elmas. Ne yapıyorum ben ya? Şu an, şu an, şu an ne yapsam, ne yapsam. Ama restoranta da gitmeyeceğim. Abicim şuraya bakar mısın? Uyuyalım. Lan soğumuş lan, kapı niye çalıyor? Aç kapıyı polis. Polis mi? Arkadaşlar evime polis geldi niçin? Aç lan kapıyı. Al kapıyı. Öf, şuradan falan mı kaçsam acaba? Teslim ol polis, içeriye girdik ha. İçeriye nasıl geldiniz? Ha? Polis bey teslim ol. Teslim ol. Tamam. Şşş, ne? Beni niçin hapishaneye götürüyorsunuz? Niçin mi? Sen ne yaptın zannediyorsun? Neden? Ne, ne yaptım ben? Sen bir katilsin. Hii, katil olduğumu öğrenmişler olmaz. Ne dedin lan? Yok bir şey. O gün sokaktan geçen adamı neden öldürdün? Onu ben öl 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 sıkarım, doğru söyle. Tamam, onu ben öldürdüm arkadaşlar. Bir tane adam vardı, sokaktan geçiyordu, bizim şehrimize yabancı gelmişti. Onu öldürdüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar olmaz. Tamı tamına iki aylığına hapis cezası yedim. Ben iki ay burada ne yaparım? Olmaz, iki aylığına ben burada kalamayacağım. Benim bir şey yapmam lazım. Olamaz, olamaz. Zengin. Hı. Ne oldu? Ne oldu memur bey? Ne oldu polis bey? Sen iki gün sonra hapishaneden çıkıyorsun. Neden? Bilmiyor musun? Bu şehrin bir kuralı var. Neymiş?
Bu şehirde hapishaneye giren kişi ilk kişi ama ilk kişi iki gün hapiste kalıyor. Senden başka artık kimse iki gün hapiste kalamayacak. Cezasını yiyecek. Tamam. Yes arkadaşlar kurtardık kurtardık. Şimdi çıkarın. Tamam lan yarın çıkıyorsun. Tamam yes. Uyuyayım hemen. Uyuyayım. Dur lan daha gece olmadı. Aa, sabah olmuş. Zengin hapisten çıkıyorsun. Nasıl çıkacağım? Şu an önüne bir şalter gelecek. O şalteri tıkla ve hapisten çık. Tamam. Hı? Önüme şalter geldi. Sihir mi yaptınız? Evet. Artık hapisten çıkıyor muyum? Serbest miyim? Evet. Serbestsin. Bu yaptığımız iyiliği hiç unutma. Bizim şehrimizin kuralları böyledir. Yes.
Ne yapıyorum sana?
Sonunda çıktık. Evet. Artık serbestim. Arkadaşlar. Bundan sonra suç işledim polisler öğrenirse ben biterim ya. Şu suç işlemem ben bir de. Abi. Şu işe bakar mısın? Keşke kaç. Kaçsaydım. Ama ben hapisten kaç kaçsaydım arkadaşlar. Bir iki yıllığına ceza yemiştim. Zengine salaklıklar işte. Arkadaşlar merhaba, ben fakir. Zengin yine hapishaneye girmiş. Ama kurtulmuş Allah sanki. Hapisten kurtulmasaydı ayva yemişti. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldi. Görüşürüz ve bay bay.